Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle size dağıttığım fotokopiyi çözmek istiyorum. Hem de bizim için alıştırma olur. Üçgenlerle alakalı ve e, Pisagor bağıntısını kullanacağımız örnek sorular var. Ne diyorduk? A kare artı B kare eşittir C kare. Yani dik kenarların kareleri toplamı dikin karşısındakine, yani hipotenüsün karesine eşitti. Bu bağlantıyı, bu bağıntıyı kullanarak şimdi sırasıyla soruları çözelim. Dik kenarımda kim var? dört. Aldım karesini. Dik kenarımda kim var? beş. Aldım karesini. Şuraya soru işareti deyim. O zaman bu soru işaretinin karesi on altı artı yirmi beşin karesinden kırk bire eşit olacak. Her iki tarafın karekökünü alırsam kök kırk bir olarak bulurum birinci sorunun cevabını. İkinci soru zaten özel üçgende. Kimdi o? sekiz, on beş, on yedi üçgeni olacağı için hipotenüsüme on yedi cevabını verip. Evet, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Bir tarafın on altı olduğunu söylemiş. Öyleyse burası onsa şuraya on altı kalır. Şu uzunluğuma altı kalır öyleyse. Eğer burayı alıp katlıyorsa şu uzunluk eşit olacak. E benim özel bir üçgenim vardı. Kimdi o? altı, sekiz, on üçgeni olacağından dolayı x dediğim şey sekiz olur. Yani doğru cevap B seçeneği. Dördüncü soruma geçtim. Sıfırları görmeyi ver. sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardı. on ile çarpıldığı için yüz yetmiş. yüz yetmiş. E şurası zaten iki yüz elli. iki yüz elli. Bana neyi soruyordu? Çevreyi soruyordu. O zaman hepsinin toplamı sekiz yüz kırk diye cevap verebiliriz. Karıncanın yürüdüğü so-, e, yolu soruyor beşinci sorumuzda. Bu tip sorularda taktiğim şu. Dik olarak indirdim. yetmiş ise yetmiş, tamamı yüzlü, ne kaldı? otuz. kırk ise karşısı da kırk. E, üç, dört, beş özel üçgenim vardı. on ile çarpılmış her kenar. Öyleyse hipotenüsüme, yani dikin karşısına elli deyip elli artı yetmiş artı kırk artı yüzden cevabım iki yüz altmış olacak. Altıncı soruya geçtiğimde karesinin kırk yedi olduğunu, şey kırk dokuz olduğunu söylemiş. Öyleyse tamamının uzunluğu yedi diyebilirim. Karesinin on altı olduğunu söylediğinden dolayı kenarlarıma dört, dört diyebilirim. Eğer dört ise tamamı, şey, tamamı yedi ise pardon. Eğer burası dört ise yukarıdaki, yani şuradaki uzunluğuma üç kalır. Özel üçgenimi hatırlayalım. üç, dört, beş. Öyleyse x'imin cevabı beş, yani doğru cevap A seçeneği diyebiliriz. Yedinci soru taktikli bir soru. Köşegenlerini birleştir. Birleştirdim. Biri diğerinin iki katı imiş. E bir kenarım üç, diğer kenarım altı ise o zaman hipotenüsüm üç kök beş diyebilirim. O zaman şuradaki dik üçgene Pisagor bağıntısı uygularsam dik kenarların kareleri toplamı beşin karesi artı x'in karesi eşit olacak dikin karşısındakine, yani üç karekök beşin karesine. üçün karesi dokuz.
beşin karesi, karekök beşin karesi beş olduğu için dokuz çarpı beşten kırk beş gelecek. E beşin karesi zaten yirmi beşti. X kare dedim. X kareyi yalnız bırakmak için kırk beş eksi karşı eksi olarak attım. yirmi beş. Öyleyse x kare yirmi gelir. Öyleyse her iki tarafın karekökünü alırsam cevabım iki kök beş gelecek. Yani doğru cevap B seçeneği diyebiliriz. Geldik bir diğer soruya. sekizinci soru. sekizinci soruda x artı y'nin kaç olduğunu soruyor. E benim bildiğim özel üçgenlerden yola çıkarak sekiz ney on yedi üçgeni vardı. sekiz on beş on yedi üçgeni. dokuz ney on beş üçgeni vardı. dokuz on iki on beş üçgeni. Neden? üç, dört, beş hepsi üç ile çarpılmış. Öyleyse on beş artı on ikiden cevabım yirmi yedi olur. A ile B noktaları arasındaki en kısa uzunluğu sormuş. O zaman köşegenimi çiziyorum. Bu bir kare olduğu için iki, iki. Kenarlarım ikizkenar oldu. Öyleyse ikizkenarda hatırlayalım neydi? Hipotenüsüm kök iki katıydı. O zaman şuradaki köşegen uzunluğum iki kök iki olur. Geçtik. A köşesiyle şuradaki köşegeni birleştirdim. Arkadaş burayı nasıl bulacağım dersem şöyle diklik indirip bir dörtgen yaratırım. altı ise karşısı da altı. E iki ise iki, tamamı sekizdi. O zaman buraya altı kaldı. Demek ki burası da ikizkenarmış. altı, altı dediğim için altı kök iki demem lazım. Köşegenlerimi topluyorum. altı kök iki artı iki kök ikiden sekiz kök iki olacak benim cevabım. Geldik onuncu soruya. onuncu soruda sırasıyla çözmemiz lazım. Öncelikle şu üçgeni çözelim. Şuraya soru işareti diyerek başlayalım. Dik kenarlarımın kareleri toplamı ikinin karesi artı soru işaretimin karesi karekök elli üçü şurada çözeyim. ikinin karesi soru işaretinin karesi karekök elli üçün karesine eşit olacak. Soru işaretinin karesi artı dört elli üçe eşit oldu. Karekökünün karesi gitti. Soru işaretimin karesini yalnız bıraktım. kırk dokuza eşit oldu. Öyleyse soru işaretim yedi olur. Yani aslında bu uzunluk yedi imiş. Şimdi gelelim şurayı çözmeye. Çözdüğümde şuraya A dersem A kare artı üçün karesi eşit olacak yedinin karesine. Öyleyse buradan da A kare dediğim şeyi kırk olarak bulurum. Böyle bırakalım. Geçtim yukarıda bulmak istediğim üçgene. Dik kenarım kim? X. Dik kenarım kim? dört. Öyleyse yazalım. X kare artı dördün karesi eşit olacak A kareye, yani kırka. Eşittir kırk diyelim. Öyleyse x kare dediğim şey kırk eksi on altıdan gelecek olan şey yirmi dörttür. Öyleyse x'in kendisi kök yirmi dört olarak bulunur. Yani doğru cevap B seçeneği. on birinci soru yıldızlık bir soru. Bu soruda taktik şu. Yıldızlı dememdeki sebep şu. Şekli tamamlamaya çalış. Şekli tamamlamazsan eğer dik kenarların kareleri toplamı, dik kenarların kareleri toplamı diyerek E C ve C B uzunluğunu bulacaksın ama tam gelmeyecek. O yüzden dik yaptım. on üç artı on yediden buranın tamamının otuz olduğunu söyleyebilirim. altı idi, altı oldu. Demek ki buranın tamamı da on altı diyebiliriz. Şimdi şu uzunluğuma da x dersem otuzun karesi artı on altının karesi x kareye eşit olacak. otuzun karesini dokuz yüz, on altının karesini iki yüz elli altı dersek bin yüz elli altı x kareye geldi. Neyin karesi bin yüz elli altı diye soracak olursak o da otuz dört, yani doğru cevap D seçeneği. Devam ediyorum. Son sorum. Bu testteki son sorumuz. yedi bir şey yirmi beş üçgeni vardı. Bir şey dediğim şey de yirmi dört. Eşit iki parçaya bölmüş. Neden? Kenar ortay. on iki eşit yirmi dörde eşit iki parçaya bölersem on iki on iki bölerim. yedi on iki diyorsa o zaman şurayı bulmak için yapmamız gereken nedir diye bakalım. Şurada çözelim. Şöyle bir üçgen var. yedi, on iki olan bir üçgen. X'i bulmak istiyorum. yedinin karesi artı on ikinin karesi x kareye eşit olacak. Neden? Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsümün karesine eşit olacak. yedinin karesi kırk dokuz artı yüz kırk dört x kareye eşit dersek kırk dokuz artı yüz kırk dört yüz doksan üç yapıyor. Öyleyse x dediğim şey kök yüz doksan karekök yüz doksan üç olur. Yani doğru cevap B seçeneği diyebiliriz. Geçtik diğer sorularımıza. Size verdiğim ikinci fotokopinin de çözümünü yapalım. İlk sorudan başlayalım. Az öncekinin taktiğiyle aynı olan bir soru. Öyleyse burada da ne yapacağım? Dik indirmem gerekiyor. E indirelim bakalım ne gelecek. İndirdim. altı dedim. Öyleyse dört ise dört ve dokuz olarak söyleyebiliriz. O zaman şurayı bulmak istersem altının karesi artı dokuzun karesi x diyelim şuraya. Eşittir x kareye eşit olacak. otuz altı artı seksen birden yüz on yedi geldi. Öyleyse x dediğim şey kök yüz on yedi olur. İkincisine geçelim. beş, neyi on üç üçgeni vardı? beş, on iki, on üç üçgeni. dokuz, on iki, on beş dersek hepsini topladığımda çevre bulmak istersem ben eğer çevrelerini şu işaretlediklerimi toplamı yani on beş, on üç, dokuz, on dokuz ve beş dersek kırk iki geliyor.
Dördüncü soruyla devam edelim. Köşegenimi çizdim. Taktiğim buydu. Şuraya A dersek eğer dik kenarların kareleri toplamı, yani beşin karesi artı altının karesi A kare olacak şekilde yirmi beş artı otuz altıdan altmış bir diyebilirim. altmış bir dediğim şey A'nın karesi. altmış bir asal olduğundan dolayı kök altmış bir A'ya eşittir diyebiliriz. Şimdi şurayı bulmak istersem ben eğer kök üçün karesi artı, şurayı bilmiyorum, x diyeyim, artı x'in karesi eşit olacak kök altmış birin karesine. Zaten kare kökünün karesi götürecek. X kare dediğim şey altmış bir eksi üç olur. Daha sonra karekökünü alacağım. üç, dört, beş. beş, on iki, on üç üçgeni topladığımda yirmi beş, yedi, otuz iki yapacak çevrem. C şıkkına geçtiğimde yine aynı taktiği uyguladım. beş ise beş, sekiz ise sekiz, beş ise geriye kaldı altı. Burada bir dik üçgen oldu. altı, sekiz, on. Topladığımda beş, sekiz, on ve on bir dersem çevrem otuz dört gelir. Soru beşe baktığımızda A, B, C, D ve C, E, F, G bir kareymiş. iki yüz yirmi beş ise öyleyse buranın tamamının on beş olduğunu söyleyebiliriz. Kare olduğundan dolayı yine on beş yapacak. altmış dört ise sekiz, sekiz diyebiliriz. sekiz, on beş ne üçgeni vardı? on yedi. Öyleyse B E'nin uzunluğunu on yedi santimetre diyebiliriz. Arkadaki sorularımıza geçiyoruz. Soru taktiğini söyleyeyim. Bu tip sorular gelir. Yıldızlık bir soru. Yukarıdaki verilen şekilde X, Y, Z birer yarım daire alanlarını temsil ediyormuş. Ve Y eksi X'in, yani şu yarım dairenin bu yarım daireden farkının bu olduğunu söylüyor. Arkadaşım burada aslında bir Pisagor bağıntısı var. Şu dairenin çapının karesi şu dairenin çapının karesiyle toplandığında Y ile sembolize ettiği yarım dairenin çapının karesine eşit olacak. Pratik olarak şöyle de arkadaşım, zaten farkı bana Z'yi vereceğinden dolayı pi çarpı r kare benim alanımdı. Yarım daire olduğu için ikiye böldüm ve bunu kırk sekiz olarak söylemiş. O zaman pi çarpı r kareyi ben ne derim? doksan altı. R kare dediğim şey pi'nin yerine de üç yazacak olursak r kare dediğim şey otuz iki olduğundan dolayı r dediğim şey dört karekök iki yapar. Fakat ben B C uzunluğunu istiyorum. Yani şu kısmı istiyorsam eğer iki katını almam lazım. Neden? Çap olduğu için iki R dediğimden sekiz karekök iki diyebilirim. Soru paralel bir soru, çözmenizi beklediğim bir soru. Diğer bir soruya geçecek olursak. Bu tip sorularla da çokça karşılaşırız. Bunun yeni nesilleri var. İşte çizer sana Yine karınca yolu gibi çizmeni ister. Fakat bu soruda dikkat edin. Uzun uzun ayrı ayrı şu köşegenleri almanıza gerek yok. Neden? Şimdi dikkat edelim. altı ise altı ise altı olacak. beş ise beş olacak. dört ise dört olacak. E, topladığımda burası on beş yaptı. bir ise bir olacak. iki ise şu uzunluğum iki ise şu uzunluğum da iki olacak. üç ise uzunluğum üç olacak. E burası da ne yaptı? altı. Aslında oluşan şöyle bir üçgen oldu. altı ve on beş. E şimdi şuraya soru işareti dersek, yani en kısa uzunluk dersek, B H arası en kısa uzunluk dersek, altının karesi artı on beşin karesi soru işaretinin karesine eşit olacak. otuz altı artı, e, otuz altı artı on beşin karesinden direkt kısaca yapalım. iki yüz altmış bir soru işaretinin karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsam, e, bu da ne gelecek? dokuz çarpı dokuz çarpı yirmi dokuzdan üç karekök yirmi dokuz gelir benim soru işaretim. Yani doğru cevap C seçeneği. Bir diğer soruya geçtik. A B C dik üçgeninde verilenlere göre A D kaç santimetredir diye bakmak istiyorum. Yani şuradaki uzunluğuma bakmak istiyorum. O zaman bir bakalım. altı kök iki, on kök iki. He, şunu gör. Kök iki katları alınmış. altı bir şey on üçgenim vardı. O da kimde? altı, sekiz, on. Hepsinin kök iki katı alındıysa eğer buranın tamamı sekiz karekök iki olacak. Arkadaşım şu kök elli dediği şey beş kök iki ise sekiz kök iki olması için geriye ne kaldı? üç karekök iki. Tamam, bana A D'nin uzunluğunu soruyordu. Yani şu üçgen rahatlıkla görebiliriz. altı kök iki, üç kök iki. Burası soru işareti ise altı karekök ikinin karesi artı üç karekök ikinin karesi soru işaretinin karesi deyip de yapabilirsin. Birinci yol. İkinci yolun şu. Biri diğerinin üç katı. Şey iki katı pardon. üç ve altı. E biz ne biliyorduk? A iki A ise A kök beş olacak. A dediğim yere üç karekök iki gelmiş. Dolayısıyla üç karekök iki çarpı karekök beş dersen üç karekök on olur senin cevabın. Evet, yeni nesil sorularla devam ediyoruz. Yeni nesil sorum da şu. Yukarıdaki A B C D bir karedir. A D uzunluğu yirmi, D L uzunluğu on altı, K B uzunluğu X, K L uzunluğu Y santimetredir. X eksi Y kaç santimetredir demiş. yirmi, on altı ver-, vermiş. X eksi Y soruyor. Ben kabalamaca soruda görmem gereken yeri aldım. yirmiymiş. O zaman kare olduğundan dolayı yirmi olması gerekir. E, şuraya baktığımda büyükçe çizip daha rahat görmemiz adına.
yirmi. on altı ise aslında baktığında bildiğimiz bir üçgen vardı. Şunun çarpanlarına bir bakalım. beş çarpı dört. Bu adam da dört çarpı dört olduğu için dört, beş. O zaman üç, dört, beş özel üçgeni var. Hatta hepsinde dört kat alındığı için üç çarpı dörtten aslında buraya on iki diyebilirsin. Demek ki aslında şu uzunluğu on ikiymiş. Arkadaşım baktığında burası da yirmi olduğundan dolayı aslında şunu rahatlıkla görmen lazım. Şu üçgenle şu üçgen aynı üçgenler. Yani baktığında aslında burası uzun kenarı on altı, kısa kenarı on iki olan bir üçgen. Eğer on altı ise şu uzunluğumun kendisi on altı ise e on iki burada vardı. Çıkarttığımda ne kaldı? dört. Değil mi? Öyleyse bana neyi soruyordu? X eksi y'yi soruyordu. X'in kendisine on iki derim öyleyse, y'nin kendisine dört derim. Öyleyse cevabım sekiz olur. Evet, ikinci soruyla yeni nesilden devam ediyoruz. Bu sefer sarkaçlı bir soru. Yani basit makine üzerinden birazcık fen bilgisini birleştirdiği tarzda bir soru. Önce soruyu bir anlamaya çalışalım. İpin ucundan yüz yirmi santimetre uzunluğundaki yerinden tutup çekiyor. Birinci konumda kova yere değiyor. <clears throat> İkinci konumda ise elli santimetre ipi çekmiş ve kova yerden yükselmiş diyor. Birinci konumda bulunan ata elli santimetre sol tarafa doğru hareket ettirdiği kova yerden on santimetre yükselmektedir. Buna göre kovanın yerden yüksekliğinin otuz santimetre olması için atanın ikinci konumdan kaç santimetre daha sola doğru hareket ettirmelidir diye söylüyor. Ben birazcık komik olsa da birazcık anlamak adına birazcık materyal yaptım. Kovanın ucunu şu düşünelim. Diyelim ki şu doğrultu boyunca hareket ediyor. İşte benim, e, çizdiğim şekle göre bakacak olursak işte şu doğrultu boyunca hareket ettirelim. Yerim de burası. Kova da aşağıda duruyor. Arkadaşım şunu tuttuğumu varsayarsak eğer ben buradan çekiştirmeye devam edersem sahiden şu uzunluğum artmayacak mı? Mesela şöyle düşün. Düz konumdayken yüz yirmi idi. yüz yirmi santimetreydi düz konumdayken. Gittikçe bu tarafa doğru çektikçe hipotenüsüm yani yüz yirmim artacak. Değil mi? yüz yirmim artacak. Hep birlikte görüyoruz. Bir yandan da yerden yükseldiğini görmüş oluyoruz. Aynı doğrultu boyunca çekiyorum. Yerden yüksekliğini de görmüş oluyorum. Tekrar yapıyorum. Yerden yüksekliğini görmüş oluyorum. Bunu yapmamdaki sebep şu. Birazcık daha soru kafamızda daha iyi canlanması adına göstermiş oldum. Çünkü bu tip sorularda soruyu kafamızda canlandırmak önemli. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım.
Bana diyor ki birinci konumdayken yüz yirmi olduğunu söylüyor. Yerde olduğunu söylüyor. Şu an kovam yerde. Aynı doğrultu boyunca çektiğimi söylüyor. Yani şuranın doksan derece olduğunu söylüyor. Arkadaşım bu yüz yirmi ise birinci konumda ben buna eğer elli santimetre çekiyorsam ipimde şöyle bir şey mi oluyor? Yani şuradan olduğunu varsay. Ben biraz yanlış çizdim. Şuradan olduğunu varsay. Şuraya geldiğini varsay. Şu vaziyetteydi ipin. Çektim. Az önceki gösterdiğim gibi. E o zaman şuranın kendisi değişiyor mu? Hayır. Şurası başlangıç noktamda. Normalde ilk başta yüz yirmi idi. E uzandığında beş, on iki, on üç üçgeni olduğunu görebilirsin. on ile çarpılmış halinde. Demek ki burası yüz otuz imiş. Yani ben aslında elli santimetre çektiğimde on santimetre yükseliyorsa o zaman şunu düşünmen lazım arkadaşım. Ben ne kadar daha çekeyim de otuz santimetre yükselsin. Ne kadar daha çekeyim de ne kadar daha çekeyim de bu otuz santimetre yükselsin. O zaman şunu düşünmen lazım. Bunun otuz santimetre olması için normalde şurası yüz yirmi idi. on santim oldu da yüz otuz oldu ya. O zaman şöyle düşün. yüz yirmi idi. Bilmem kaç kadar çektim bunu. Bilmem kaç kadar çektim. Ben burayı bulmak istiyorum. Şunu kırmızıyla göstereyim. Bilmem kaç kadar çektim ve ben yeni uzunluğumu bulmak istiyorum. E ne kadar yükselmesini istiyordum? otuz yükselmesini istiyordum. O zaman şöyle yeni bir üçgen yaratmış oluruz aslında orada. yüz yirmi artı otuzdan ne geldi? yüz elli. Şurada dik üçgenim vardı. Şu uzunluğum hiçbir zaman değişmedi. Bu da yüz yirmi. dördün otuz katı dedik ve beşin otuz katı demiştik. Öyleyse ne dört beş vardı? üç, dört, beş özel üçgenim vardı. Demek ki bunun da otuz katını alacağım. Çarpı otuz dedim. Aslında buranın tamamının doksan uzunluğunda olduğunu bulurum. Arkadaşım peki şuranın tamamı doksan ise, şu kısmın tamamı doksan ise e, elli şurada vardı. elli şurada vardı. Öyleyse buraya ne kaldı? kırk. Zaten adam da bana aradaki farkı soruyor. Yani doğru cevap D seçeneği diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Bu soru az önceki sorunun, yani ikinci sorunun bir benzeri. Sadece aralarında küçük bir fark var. Yorum istemiş bizden. Yukarıdaki bir inşaatta Mehmet Usta'nın kovayı zemine dik nasıl çektiğini vermiştir. D otuz metre olup Mehmet Usta birinci durumdan ikinci duruma geçerken B on sekiz metre yer değiştirmiştir. Yani şu kısımdan bahsediyor. Yani bir tane dik uzunluğundan bahsediyor. Ve hipotenüsümün, yani dikin karşısındaki uzunluğumun D'nin otuz metre olduğunu söylemiş. Kova ise zeminden C metre yukarı yükselmiştir. Buna göre aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Soruyu bir gözümüzde az önceki e, soru gibi canlandırmaya çalışalım. Normalde A metreymiş. Şu vaziyette duruyorken işte şöyle oluvermiş. Yani aslında şurada bir dik üçgen yarattığını söylemiş bize. Şuranın kendisinin B'nin de on sekiz olduğunu biliyorum. Dik olduğunu biliyorum. Şuranın otuz olduğunu biliyorum. O zaman şurayı bulabilirim. E baktığımızda aslında bu üçgen nasıl bir üçgen diye baktığımızda on sekizin karesi artı soru işaretimin karesi otuzun karesine eşit olacak. Arkadaşım soru işaretinin karesi dokuz yüz eksi on sekizin karesini karşıya atayım kaç? E, üç yüz yirmi dört dersek dokuz yüz eksi üç yüz yirmi dörtten beş yüz yetmiş altı gelir soru işaretimin karesi. Soru işareti dediğim şey de e, yirmi dördün kendisi olur. Yani aslında burası yirmi dört imiş diyebiliriz. E şimdi baktığımızda şu açıya ne demişti? X demişti soruda. X açısı demişti. Şu açıya Y açısı demişti ve şuraya Z demişti. Zaten Z'nin kendisini doksan olarak söyleyebiliriz. Öyleyse baktığımda açılarımı sıraladığımda küçük kenar karşısındaki en küçük olacak. Yani X küçüktür. Daha sonra Y, en sonunda da Z. E şıklarımıza baktığımızda, şıklarımıza baktığımızda yanlış olan Bursa seçeneği olur. Dördüncü yeni nesil bir sorumuz. Dik üçgenin alanı dik kenar uzunluklarının çarpımının yarısına eşittir demiş. Bana bir çeyrek daire dilimi vermiş. O J'nin yani yarıçapın on üç, A B'nin beş olduğunu söylemiş. O merkezde çeyrek çemberde A B O kaç santimetredir demiş. Sorunun özü böyle. Durdurup bakabilirsiniz. Ben kabalamaca sorumu şu şekilde çizdim. Eğer burası benim yarıçapımsa, arkadaşım yarıçap her yerde aynı olacağından şu uzunluğumu da yani A B'ye de on üç diyebilirim. Özel üçgenim vardı. Kimdi o? beş, on iki, on üç özel üçgeni. Öyleyse A C uzunluğumun kendisine on iki diyebilirim. Bana buranın alanının kaç santimetre kare olduğunu soruyor. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden beş çarpı on iki bölü ikiden sadeleştirmemizi yapalım. altı, öyleyse altı çarpı beşten otuz santimetre kare gelir benim cevabım. Yani doğru seçenek Denizli diyebiliriz. Beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Yine sarkaçlı bir soru. Dik üçgende dik kenarların uzunlukların karelerinin toplamının hipotenüsün karesine eşittir demiş. Aşağıdaki yirmi santimetre uzunluğundaki sarkaç bir yönünde, bir yönünde on altı santimetre, iki yönünde on iki santimetre çekilmiştir. Buna göre bir yönündeki sarkaç iki yönündeki sarkaçtan kaç santimetre yukarıdadır? Daha da rahat görebilmek için kabalamaca sorunun kendisini çizdim. Aslında tamamının Kaç santimetre olduğunu söylüyordu? yirmi. Yahu ipin boyu değişecek mi? Hayır. O zaman bu da yirmi, bu da yirmi. Takribi olarak baktığımızda şuraya denk geldiğini söylersek yerden yüksekliğinin aslında şu uzunlukla şu uzunluğun aynı olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonrasında bu on iki ile çekildiği de on altı ile çekildiği de takribi diyelim ki şuraya gelsin. Şuna ben birinci uzunluk diyeyim. Şuna da ben ikinci uzunluk diyeyim. bir ve ikiden başlayalım. Öncelikle biri çözmeye başlayalım. Şöyle kabalamaca oluşan üçgenimi gösterelim. Şu benim birinci uzunluğumdu. Bir dik üçgen idi. Yahu hipotenüsüm yirmi. Hipotenüsüm değişmedi. on iki ise on iki olacağından dolayı şuraya on iki dediğimizde aslında baktığımızda burası üç, dört, beş özel üçgeninden dolayı beş çarpı dörtten dolayı e burası da üç çarpı dört olacak. Öyleyse ne kaldı? dört çarpı dörtten aslında on altı olduğunu söyleyebiliriz birinci uzunluğumuzun kendisine. Geçtim ikinci uzunluğuma. Yani on altı santimetre çekildiğindeki uzunluk. Ona da kabalamaca şöyle diyelim. E on altı burasıydı. Zaten sarkaçımın uzunluğu, yani şu uzunluk hiçbir zaman değişmiyordu. yirmi idi. Aynı taktikle üç, dört, beş özel üçgeninden dolayı dördün dört katı, beşin dört katı, öyleyse üçün dört katı diyerek. E buraya da biz ne diyebiliriz? on iki. on iki dediğim şey de benim ikinci uzunluğumun kendisi oldu. Öyleyse baktığımda şu benim birinci uzunluğum olsun. Şu da benim ikinci uzunluğum olsun. Birinci uzunluğumun kendisine ne dedik? on altı. İkinci uzunluğumun kendisine de dedik on iki. O zaman aralarındaki fark kaç olmuş oluyor? Bir bakalım, on altı eksi on ikiden dört diyebiliriz. Yani şıklarıma baktığımda doğru cevap C seçeneğidir diyebiliriz. Evet gençler, yeni nesil sorulara e, örnek verdik. beş tane örnek verdik. Artık e, bu ve benzeri soruları çözmek e, size kalmış oluyor. Yeni nesiller bitti. Siz de farklı bir yeni nesil soru çözdüğünüzde ya da çözemediğinizde paylaşın, birlikte çözelim. Hem kendiniz hem de arkadaşlarınızın adına daha faydalı olur. Bizim için yeni nesiller bitti. Sizin için de umarım bu ders faydalı olur. Bir sonraki video derslerimizde görüşmek üzere. İnşallah bir an önce size kavuşurum. Kendinize iyi bakın.